Hacım, İlhan Bey. Hayat çok kısa. Dün melek, yarın bakalım sıra kime gelecek? Sizler aynı kaderi paylaşan insanlarsınız. Benim evimde küslük olmaz. Hele Allah'a hiç olmaz. Hacım, İlhan Bey, hatırım için barışın.
Hacı, lütfen barışın. Tanrı küs olanları sevmez.
Ben İlhan'a küs değilim ki Yorgo. Ona kızgın da değilim ki ben.
Senin yerinde olmak isterdim. Beni buraya ölüme terk eden çocuklarım, arkadaşlarım, dostlarım hepsi hayattalar. Ama neredeler? Yoklar. Ben her gün binlerce tokat yiyorum İlhan. Senin attığın bir tokat ne ki? Ben sana nasıl kızarım? Ben seni çoktan affettim. Sen benim kader arkadaşımsın. Kader yoldaşımsın İlhan.
Sana vuracağına ellerim kırılsaydı. Bana hep sen bakmışsın. Ben de hakkın çok. Zaten sizden başka kimim var ki? Hacım, beni affet.
Ahbaplar, bundan sonra İstanbul'da kaldığınız eve her sene yardım yapılacak.
Artık bundan sonra bu köy sizin de köyünüz sayılır.
Bu aile sizin ailenizdir.
Melek haklıymış. Hepimizin aradığı ama bulamadığı şeyi burada yaşayan insanların yüreklerinde bulduk. Hepinize her şey için teşekkür ederiz.
Hayat her şeye rağmen yaşamaya değer. Sağ olun, var olun güzel insanlar.